Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, ka- mobilde Counter oynayacağız. Bu benim ilk facecam'im. İyi oldu facecam yapmam. Arkadaşlar oyuna e, dur pardon. Oyuna çok fena şeyler gelmiş. Size bunu, bunu da göstereceğim. Pardon pardon pardon. Şu elim falan arada değebilir. Gerçekten güzel şeyler gelmiş. Bölüm şu olsun. Zombiler falan gelmiş. Bomba de olsun. Bala. Tamam, giriyoruz şu an. Hmm, dur adam zom yok, kötülerden mi olsun? Dur, kötülerden değil de. Hmm, iyilerden dur. Yok lan iyi. İnşa. Abi dur. İyilerden şu olsun. Hop diyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Devam edelim. Tamam arkadaşlar. Oyunu çok kişi biliyordur. Bekle, yanlışlıkla açtım. Silahları göstereyim size. Of. Abi dur. Şimdi size taramaları bakın, bir sürü gelmiş. Hepsi de çok iyi. Kullandım hepsini. Ondan sonra tek teklerden A ikili gelmiş. Aynen. İyi. Pompalardan gelirse çok iyi. Gelmemiş herhalde. Şu şeye bakalım. Of of of. Abi şu of manyak şu. Dur. Tamam tamam bunlara baktık. Dur abi. Şimdi devam edelim. Dur. Atla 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 atla. Atla da ben hepsini bir alayım bir. Abi gerçekten çok iyi. Oyunu çok çok sever. <laughs> Şurada bir tane şerefsiz var. Lan Allah be tövbe. Pardon arkadaşlar, şarjım az. Dur, şunun silahı iyi. Lan. Ha tamam. Tamam abi. Şu kim lan? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Salak nereye ateş ediyorsun? Oo, sen ateş, ateş edene kadar ben aldım seni. Dur. Bekle lan bekle. Bu arada arkadaşlar Çağatay Akman'ı sevenler için güzel bir duyurum var. Gece gölgenin rahatına bak, bir de ben zaten şarkının adını söyleyince devam ettiresim geliyor. İşte Çağatay Akman'ın Gece Gölgenin Rahatına Bak telif yemişti biliyorsunuz. Ee, bu dün gece saat kaçta bilmiyorum ama şarkısı tekrardan yayında YouTube'da yani. İsteyen izleyebilir. Ama ben şunu aldım şimdi abi, dur. Bekle.
Hmm. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar manyak bir şey fark ettim. Bakın şuraya bakın. Silahla göstereyim, oraya bakın. Olamaz Illuminati. Illuminati olamaz. Olamaz Illuminati. Kaçın buradan, kaçın kaçın. Allah. Allah Illuminati. Illuminati var. Illuminati. Allah. Hadi lan hadi hadi. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim, sana güveniyorum. Dın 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 dın. Ya abi bir kişi iki saat zor öldürüyor bunu salaklar ya. Oha. Oha. Şuraya bakar mısınız? Bakar mısınız şuraya? Dur lan, onun silahı iyi herhalde. Oha dur bekle. Lan sniper seveyim. Arkadaşlar elim arada kameranın orada gözükebilir. Özür dilerim. Dur. Bekle bekle bekle. Yukarıda hiç kimse yok mu ya? Abi zombiler, zombi modu daha güzel. Bekle. Allah oha oha. Oha abi nasıl ölürüm ya? Nasıl? Oha, orada orada birisi var abi. Öldür onu, öldür. Olamaz abi. Böyle bir şey olamaz. Olamaz. Ciddi ciddi olamaz. Olamaz böyle bir şey. Şu onun silahı nasıl? Hmm. Bekle. Bu benim ilk facecam'im biliyorsunuz. Hmm. Hadi lan. Oha iki saat orada öldüremedim lan. Hadi abi ya. Ben ne zaman gireceğim? Şu kim öldürdü? Allah aşkına kim öldürdü orada? Bizim salak ölmüş ya. Allah Allah. Beni niye almadı? Şimdi alması lazımdı. Almadı beni. Almadı. Yok yok. Şimdi yürü abi yürü yürü. Yürü biz şunlar bir ağlatalım analarını. Dur sniper bekle. Şuradan bir ateş açtılar ama bizdenmiş. Şuradan bir şerefsiz var. Namussuzlar. Aha dur gördüm. O bende. Uf. Headshot yaptım lan. Headshot yaptım da göstermiyor. Yasak.
Allah Allah orada birisi var. Birisi var abi, birisi var. Biliyorum birisi var. Birisi var abi, birisi var. Biliyorum birisi var. Beni izliyor şu an. Şu moddan çıkarayım ben şunu. Dur dur dur. Silah alacağım da şu markete girme şeyi gelmedi. Oha tamam. Ha şimdi. Hmm, nasıl bir silah alsak? Hmm, şuradan bir tane seçelim. Dur bakıyorum. Bakıyorum. Para yedi binlerde. Şu altı binlik çok güzel abi. Onu, onu alalım. Satın al. yedi tamam başla. Dur abi. Kötü birisi gelsin de. Göstereyim size. Ne oldu lan buna? Çüş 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 çüş. Yavaş yavaş abi yavaş. Ha bu değil. Lan bu mu yoksa? İsmi. Abi şurada birisi gösteriyor araba. Neyse yukarıya çıkalım da. Yukarıya çıkıyoruz. Lan ne oldu? Hadi lan. Oha neden çıkmadı bu? Gülmeme çünkü onu da yapacağım. O karı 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 burada, oha oha. O elindeki silah ne lan öyle? O nasıl sniper oğlum? Bizim elimizdeki silah çok belli etti ya. Gitti valla. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Önümüzdeki video kadar hoşçakalın. Ve bir şey daha var. Bundan sonra bütün videolarımız e, facecam'li olacak.